Selam. Bugün uzun bir aradan sonra tuval yapmaya başlıyorum. Nihayet. Çünkü uzun bir süredir gerçekten renkli bir tuval çalışması yaptığımı hatırlamıyorum. Derslerde bazen renkli çalışmalar yapıyorduk ama hani böyle kendim tuval alıp yapmıyordum yani. Hatta hep böyle bir işte girişimim vardı, tuval alacağım falan filan ama bir türlü yapmıyordum yani, o kalıyordu. Oysa resim budur ya, hani kendi içinden gelir, kendin başlarsın bir tuvale, kendin yaparsın. Çünkü o senin içinden gelen şeydir. İç sesi de arkadan beynimi tırmalıyordu. Belki bölümüm resimle alakalı olduğu için biraz daha resim işini, sanat işini biraz bölümüme yükledim. Ve onu bir görevleştirdim belki, bilmiyorum. Aslında günlük hayatıma daha çok entegre ettim bir yandan. Eskiz falan yapıyordum yani, dışarı çıktığımda sürekli yine eskiz defterim yanımda olur hala. Ama çok üretken hissedemiyorum kendimi son zamanlarda. Belki bunun sebebi şu da olabilir. Ben 12. sınıftayken açık liseye geçmiştim ve tüm zamanım bana kalmıştı. Ne çalışıyordum yani bir iş anlamında, ne okula gidiyordum. Çok yoğun bir çalışma tempom da yoktu ve ben full böyle film izleyerek, resim yaparak, tuvallere başlayarak tamamen kendime ayırdığım bir zaman diliminde tamamen keyfi bir vakit geçiriyordum. Belki o aralar bu anlamda çok üretken olduğum için de şu an bunu hissetmiyor olabilirim. Çünkü üniversite gerçekten çok yoğun bir süreç. Arkadaşlar, planlar, şunlar, bunlar, okul falan filan derken insanın kendisine vakit ayırdığı, gerçek anlamda vakit ayırdığı zaman dilimleri az oluyor. Onun güzelliği de ayrı, orası ayrı konu tabii. Neyse, sonuç olarak dedim ki ben artık tuval yapacağım çünkü yaz tatili bitiyor, okulların açılmasına 2 hafta var ve ben hala tek bir tuval bile yapmadım. Tamam, bir sürü şey yaptım ama bir tuval yapmadım sonuç olarak bakıldığında ve dedim ki yapacağım. Ve sonra o cümle belirdi kafamda. Aslında tüm mesele resim yapmak veya yapmamak değil, ne yapacağını bulabilmekte. Ya gerçekten bakın, bence resmi asıl zor olan şey yaparken değil, yani ne yapacağını karar vermek, ne yapacağını bilmek, düşünmek. Bence bu da beni resim yapmaktan, daha doğrusu tuval yapmaktan, yani bir iş ortaya koymaktan alıkoyuyor olabilir. Çünkü ben resme ilk başladığım zamanlarda, ilk başladığım derken küçüklüğümden beri yapıyorum ama özellikle atölyeye ilk başladığım zamanlarda ya tamamen mesela yapardım yani, çok düşünmezdim. Mesela işte bir kompozisyon olur, bir meyve olur, manzara olur. Çünkü amaç genelde hep kendimi geliştirmekti. Ve hep yapardım, her şeyi yapardım. Ve artık bu düşünce yapısında olmadığımı fark ettim. Ya sen kimsin de hala gelişmek için resim yapmıyorsun sorusunu da ve cümlesini de kendime kuruyorum. Orası ayrı konu. Ama artık ne yapacağımı bilmiyorum. Ya ben gerçekten artık ne yapacağımı bilmiyorum bazen. Çünkü sanat konusunda kafam o kadar karışık ki. Yani neyde ustalaşmam gerek? Çünkü o kadar çok akım, o kadar çok Postmodern eserler var ki aynı zamanda bireysel çalışmalar vesaire. Ben artık ne yapmam gerektiğini şaşırdım. Ortaya ne çıkarmam gerektiğini şaşırdım. Kendini bulmalısın diyorlar. Bu konuda az çok bir yere gelmiş olan, belirli bir seviyeye ulaşmış olan insanlar. Ama kendimi bulmak için hangi yoldan geçmem gerektiğini de hala çözebilmiş değilim bu konuda. Yani sanırım bunun için bol bol yapmak gerekiyor. Resim yapmak, denemek, farklı şeyler denemek gerekiyor. Ama farklı şeyler nasıl denenir mesela? Yani farklı şeyler denemek için de gelişmek mi gerekir? Gelişmek için neyi yapmak gerekir? Bu konularda belki de şu an ilk defa bunları bu şekilde konuşuyorum bu arada. Ben de şu an çözümlüyorum aslında kendimi. Belki de bunlara henüz cevabımı bulamadığım için son zamanlarda bu tarz ciddi anlamda resim ya da bir ürün ortaya koyma girişiminde çok bulunmuyor olabilirim. Ama sanırım yani bunları sadece size değil aynı zamanda kendime söylüyorum. Sanırım belki de bu döngüyü ben kendim oluşturuyorum, bu paradoksu. Çünkü zaten bir şeyi çok fazla yapmaya başladığında birçok yönden bir şeyleri denemiş olacağın için, tabii herkes de bu böyle değildir ama aslında kendini bulmaya daha çok yaklaşmış olacaksın. Belki bir gün bir portre yapacaksın. Belki başka bir gün o portreyi daha farklı bir fırça darbesiyle yapacaksın. Belki daha farklı bir renk keşfedeceksin o portreyi yaparken. Belki bir gün bir manzara çalışacaksın. Ve o manzarayı yaparken belki o manzarayı deforme edeceksin, idealize edeceksin. Belki bir gün bambaşka bir resim ortaya çıkaracaksın farklı bir şey yapmaya çalışırken. Bir gün farklı bir boyayı keşfedeceksin. Yani aslında gerçekten sanırım biraz denemek, fazlaca yapmak, üretmek gerekiyor bu döngülerden, bu çıkmazlardan çıkabilmek için. Sonunda bir şeye ulaşabiliyor musun ya da bir yerde olabiliyor musun bilmiyorum. Yani bakıyorum belirli sanatçılar ya da ismini duyurabilenler, kendini geliştirenler, az çok yani bu konuda saygı duyduğun, saygı duyulan insanlar artık genelde belirli bir tarzı veya belirli bir nasıl diyebilirim, belirli bir şey benimsemiş ve genelde sanatında onu kullanan insanlar oluyor. Belki bir tarz, belki bir nesneyi benimsiyor kimi, belki bir konuyu benimsiyor kimisi, belki birisi bir boyama tarzını, bir akımı, bir fırça darbesini benimsiyor. Ve o onun kişisel kimliği haline geliyor aslında. Ve orada da şunu sorguluyorum. Yani aslında sanatsal saygınlık sanatsal bir isim oluşturabilmekten geçiyor. Yani ben sanatta simgenin sanatı olarak tanımlanabilecek bir ürün ve ürünler dizisi ortaya koymalıyım. Peki bu aslında kendini bulma olayı o zaman insanı bir tek düzeliğe sokmaz mı?
Ya da belki de o sürecin sonunda da başka yeni bir döneme giriyorsun. Picasso'nun dönemleri gibi. Yani sanat bence insanın bir yolculuğu, durağan bir şey değil. Tek noktada bulduğun ve ulaştığın bir şey de değil. Sürekli değişen, dönüşen, aradığın, belki bulduğun, belki de bulamadığın.